Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Duru.
Ben de Derin, kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza
Arkadaşlar başlama biraz geç oldu. İlk defa ekran kaydıyla video çekiyorum. Bugün P K X'de oynuyoruz arkadaşlar.
oyun
Daha çok böyle video gelecek. Ve arkadaşlar şu an size karakterimi gösteriyorum. Adım oyunda Derincik. Böyle bir karakterim var. Bu da kedim Pampi. Şu an susamış. E, şimdi kardeşimi de göstereceğim. Bu arada bu online bir oyun olduğu için arkadaşlar canlı olarak oynayabiliyoruz. Ben visit yapacağım kardeşime.
Tamam.
Çünkü hani nasıl visit yapıldığını görün diye.
Bisitiz derin bisitiz.
Ha, visit miyiz?
Arkadaşlar benim köpeğim de
Visitmişiz. Bu arada hotel kardeşimin adı, çünkü evini otel yapmak istiyorduk yani, ama evinin üzerinde Merve yazıyordu. Onun adı Merve olduğu için oyunda.
oyunda kızıl olduğu için Merve yanlış.
Aynen. E, o yüzden öyle bir isim koymuştuk ama otel yaptık. Evinin üzerinde otel yapmak için. Şu an sizi kardeşimin yani namı değer otelin evine götürüyorum.
Neredesin Derin? Bekle, ben de geliyorum. Arkadaşlar bu arada benim köpeğim de acıkmış. Adı Poppy.
E, burada evin like'ı yazıyor. on sekiz like almış. Bu şekilde evi.
Hadi.
Giriyor kendisi şu an eve. Eve girdik. Evet. Şu an e, gidiyoruz.
Gidiyor.
Görüyorsunuz burada yükleniyor. Benim telefonum biraz donuyor. Ama yine de yanlışlıkla oyundan çıkmış.
Oyundan çıktım arkadaşlar. Yanlışlıkla. Ay ben çıkmadım. Oyundan attı yani.
Oyun atmış yani onu. Şu an size salonu gösteriyorum. Giriş falan bu şekilde şöyle. Puflar var. Oturabiliyorsunuz. Aa, yine yükleniyor oldu. Beni attı galiba.
Hayır ben oyunda değilim ya.
Evet. Edit yapıyormuş arkadaşlar. O yüzden attı beni.
Oyunda değilim aslında.
E neyse ben de sizi kendi evime götüreceğim o arada. Evet, benim evimde burada zaten e, şöyle bir e, yer işaretiyle belli ediliyor. Evim kaç like almış acaba? Hemen bakıyorum, on like arkadaşlar.
Benim bisiklet.
Evim bu şekilde. Girdim evime.
Akşam mı orada?
Sabah.
O zaman benim bisiklet de var arkadaşlar.
Arkadaşlar bu şekilde.
Hadi.
Şöyle televizyonum falan var. Arkadaşlar donuyor bazen.
Ben geliyorum tamam.
O geliyor. Köpeği okşayabiliyorsunuz falan.
Sonra benim evimi göstereceğiz, tamam mı?
Tamam. E, evet şu an okşadık. Kedimizi köpek dedim yanlışlıkla. Şimdi kardeşimi visitlememi istiyor kendisi buradan.
Hayır bisiklet. Ben bisiklet.
Visitliyor musun?
Hı? Şu anda
Arkadaşlar bu arada sizinle çok konuşamayacağım. Çünkü kardeşimle oyun oynayacağız.
geldim.
Bu şekilde size yatak odamı gösteriyorum.
Geldim.
Bayağı donuyor arkadaşlar.
Hadi benim evime gidelim.
Bunun için kusura bakmayın. Ee, bu şekilde evi göstermeye çalışıyorum ama kardeşim sağ olsun izin vermiyor. Neyse bu şekilde bir evim var. Şöyle editle göstereyim o zaman, yani edit yaparmış gibi. Sonra da kardeşimin evine gideceğiz. Bu şekilde bir salonum. Bu şekilde arkadaşlar yatak odam.
Böyle bir mutfağım var. Ve şöyle şekilde bir tuvaletim, yani banyom var. Şimdi kardeşimin evine götürüyorum size.
Neredesin?
Çıkacağım. Evimin önündeyim. Visit yapacağım şimdi kardeşime bir de.
Evin nerede? Ay birisi derin.
Visit miyiz?
Evet. Belki senin evini buldum şu anda.
Arkadaşlar geliyor.
Gel.
Görüyorsunuz.
Gördün mü?
Evet.
Hadi gel.
Geliyor şu an.
Arkadaşlar ben Derin'in evine bu arada like attığım için atamam.
Dondu.
Tamam, bekliyorum.
Evlere like atabiliyorsunuz bu arada. Onun köpeği Poppy'yi görüyorsunuz.
Hadi.
Arkadaşlar çok donuyor ya. Aa. Arkadaşlar çok fena dondu şu an. İlerleyemiyoruz. Hı. İlerliyorum. İlerleyemiyorum ya da.
Geliyor musun evde?
Evet geliyorum.
Ha, evi gördün mü burası?
Yavaş git. Evet şimdi kardeşimin, yani namı değer otelin evine gidiyoruz.
Ya ne yapayım ya? Aslında ismimden hiç memnun değilim. Sadece es- evin ismini aynı koyabilseydim.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi evde otel yazıyor önünde. Şöyle göstereyim.
Ben girdim.
Bu arada oyunda başkaları da var. Ama arkadaşlık isteği attığımız için kardeşimle birbirimize online olarak oynayabiliyoruz. Başka arkadaşlarım da var ama.
Mesela şu an evde Amir diye biri var şu an evimde. Hiç evime kimse girmez diyor.
Benimki şu an yükleniyor arkadaşlar. Bu video bu arada biraz kısa olacak.
Aa, biri daha girdi. Bilmiyorum. Aslında kimse girmez diyor.
Arkadaşlar şu an gidiyorum.
Burası lobi arkadaşlar otelimizin.
Evet otelin lobisi.
Resepsiyonu göster.
Dur. Şu an lobiyi gösteriyorum. Şarkı söyleme yeri falan var. Biraz tıkış tıkış olan evleri seviyorlar arkadaşlar. Bu yüzden böyle.
Ben sevmiyorum ama öyle kesinlikle. Kapının önünü gram kapatsa bile olur.
Evet arkadaşlar bu şekilde koridorda bir şeyimiz var. Burası otelin yatak odası. kırk bin liraya daha büyük bir ev olacak. iki katlı.
Tamam.
Yatak ve bir ranza var. İstediğiniz gibi bu arada yatabiliyorsunuz. Ben şu an göstermeyeceğim.
Oyun bana arkadaşlar bedava bir şeyler alıyor ikide bir. Onlardan koyuyorum.
Aynen. Arkadaşlar ve burada kedilerinizin veya köpeklerinizin veya hayvanınızın ihtiyacını karşılamak için şeyler var. Şu an ben su içiriyorum.
Ya benimki açtı. Ben de yediriyorum.
Aynen arkadaşlar şu anda su içiyor benim kedim.
Burası da yataklar.
Burası da kedi odası, yani hayvan bakım odası. Küvetleri, işte suları, yemekleri falan.
Yani iki tane.
Şimdi sizi parti odasına götürüyorum.
Tamam. Burası da koridor.
Kardeşim de bana eşlik ediyor, yani evin sahibi, otel.
Arkadaşlar burası tam bitmedi. Kon e, konfeti makinesi almayı düşünüyorum buraya bir tane.
Gidemedim. Evet arkadaşlar dans pisti.
Param yok.
Bu arada dans edebiliyorsunuz. Dans şekilleri de var arkadaşlar şöyle.
Hani kartta kal.
Eğer şöyle bir şeyler de var, hani kalp yapabiliyorsunuz falan. Böyle şeyler de var oyunda. Ve emojilerle anlaşıyoruz biz. Yani kuzenimiz sayılan e, tatlı Asya'cığımızın okuma yazma bilmemesi nedeniyle emojilerle anlaşıyoruz. Arkadaşlar yani bir e, kötü bir emoji var. Biz onu beni takip et anlamında kullanıyoruz. Çünkü başka emoji kalmadı. Neyse burası da bir banyomuz otelimizin.
Evet.
E, siz de isterseniz oynayabilirsiniz online olarak arkadaşlarınızla.
Evet ve şu an gidiyorum. Arkadaşlar e, ben resepsiyona, resepsiyona gidemiyorum.
Resepsiyon.
Aa.
Arkadaşlar bu oteli aslında ikimiz işletiyoruz ama Derin arada bir oyuncu oynarken hani konuk olmak için.
Çünkü arkadaşlar benim kendi evim var. O yüzden pek buraya ben bakamıyorum. Ama neyse. Şimdi şurayı gösteremiyorum.
Neden?
Dondu. Arkadaşlar evet şöyle göstereyim. Burası resepsiyon. Şurada e, şey var. Burası lokanta galiba.
Mutfak.
Ha, mutfak. Mutfakta arkadaşlar otel müşterileri kendi yemeklerini yapabiliyorlar. Hamburger falan da alabiliyorlar. Burası da lokantamız.
Ya, mısır falan da alabiliriz.
Lokantamızda da arkadaşlar hazır yemekler veriliyor. Sandalyelere de oturabiliyorsunuz.
Burası restoran.
Şöyle. Aynen restorantımız burası da.
Limonata var.
Şimdi arkadaşlar evden çıkacağım ben.
Tamam. Benim köpeğim susamış, hemen su içecek. Arkadaşlar bir dakikada bir hayvanların ihtiyacı
Arkadaşlar e, bu video tanıtma amaçlıydı. Yani bu oyun tanıtma amaçlı. İkinci bölümde galiba işte her şeyi tek renk falan yapabilirim. Ya da işte iş falan var bu oyunda arkadaşlar para kazanmak için. Yani para kazanabiliyorsunuz işlerden.
Hayvan.
Karpuz, ananas ve şey toplayarak, elma toplayarak süreli tabii ki bunlar. Ya da işte pizza dağıtıyorsunuz. Öyle para alıyorsunuz. Ya da yarışlar var. Yarışlara gidiyorsunuz. Ve bir tane oyun var. Ben bayılıyorum. İkinci bölümde de onu çekeceğim aslında. Hayvan yakalama oyunu var bir tane.
Arkadaşlar ben onu yeni çözdüm. Asla anlamamıştım o oyunu. Şimdi anladım ve o kadar oynadık ki yani hayvan odasında gördüğümüz halıyı bile oradan aldık.
Ve evet arkadaşlar dondu şu an karakterim. Size kalp göndereceğim.
Nerede kaldı?
Evet size bu kalpler arkadaşlar. Kalp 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 kalp.
Neredesin?
Evet e, şu an bu şekilde arkadaşlar bu video tanıtım amaçlıydı. Dediğim gibi e,
El sallayarak bitirelim oyunda.
neyse. E, evet bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın ve abone olmayı da unutmayın kanalımıza arkadaşlar. Artık miniş videosu çekemeyeceğiz çünkü kardeşim sevmiyor. O yüzden bu videolardan gelecek.
Hoşçakalın.
Neyse. Hoşça kalın.